Anılar beni bu akşam ağlattılar. Bir daha.
Bizden bize de Almanya Stuttgart'ta düzenlenen ve romantik şarkıların usta yorumcusu Coşkun Sabah'ın şarkılarıyla renklenen özel bir geceye gidiyoruz. Yapımcı ve sunucumuz Adil Palta, geceyi organize eden başarılı iş insanı Melisa Hatsis'le bir araya geldi.
Sevgili izleyenlerimiz, bizden bize ekip olarak İsfelt'teyiz. Sizler için Coşkun Sabah konserine katılacağız. Bizden ayrılmayın.
Alın yazılmış hayat yolunda ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Yalan dünya, her şey bomboş.
Sevgili izleyenlerimiz, bizden bize ekip olarak İsfelt'teyiz. Yanımızda çok değerli bir sanatçımız var. Romantik parçaların, şarkıların prensi diyelim.
Evet.
Ee, merhabalar Coşkun Bey. Nasılsınız Coşkun?
Merhaba, iyiyiz, iyiyiz, sağ olun, gördüğünüz gibi.
Nasıl gidiyor?
İyidir, her şey çok iyi.
Ya, yolculuğunuz nasıl geçti bu arada?
Rahat, dün gelmiştim, rahat, rahat geçti.
Evet, evet, evet.
Sorunsuz yani her şey. Sağlık iyi olunca her şey beraberinde iyi oluyor.
Siz, siz Avrupa'ya veya Türkiye'nin her yerine en çok sık giden sanatçılarımızdan bir tanesiniz.
Evet, evet.
Avrupa'daki insanların samimiyetini, sıcaklığını nasıl buluyorsunuz? Özellikle vatan özlemi olduğundan dolayı.
Evet. Tabii daha çok özlem var e, Türkiye'ye göre.
Evet.
E, uzaklarda biraz daha duygusal oluyor insanlar, daha sevecen oluyor. E, burada da yıllardır, ben kırk iki yıllık meşhurum.
Evet.
Yani kırk seksen yılında şarkıcı olmuştum.
Evet.
Onun için e, her daim de bu sürüyor. Yani yirmi sene de öyleydi, bugün de böyle. Bugün de biraz önce işte salona girdik, içerisi galeyana geldi.
Evet. Evet.
E, ben seviyorum buradaki vatandaşlarımızla birlikte olmak, e, onlarla güzellikler yaşamak gerçekten bizleri mutlu ediyor yani. İnan şiir gözlü, inan gönül sözlü, sensiz bir dünyayı yaşamam, yaşamam, yaşayamam.
Şimdi günümüzün parçalarına baktığınız anda saman alevi gibi e, gelip geçici oluyor. Artık kalıcı olmak, yani her gün bir yeni sanatçı çıkıyor ve bitiyor. Bu konuda bir şeyler söylemek ister misiniz? Sizin e, döneminizde hakikaten başarılı işler yaptınız. Kendi besteleriniz, canlı söylüyorsunuz, performansınız çok önemli. E, ne diyeceksin bu konuda, neler söyleyeceksiniz?
Yani olayı sürekli kılan sanatçının okuduğu şarkıların niteliğidir. Eğer sanat değeri taşıyorsa, melodi değeri taşıyorsa, Yani biraz daha anlaşılır şekilde konuşayım. Adam gibi şarkıysa eğer e, uzun yıllar sürüyor.
Evet.
Benim de avantajımız burada. Bugün mesela bir hatıram olsun diyorum. Ben bin dokuz yüz seksen beş yılında kullandım benim bestem.
Evet.
Ama e, Z kuşağı şu anda üç dört yıldır şarkıya çıldırıyor.
Evet.
Türkiye'de öyle. Şimdi bu akşam da okuduğumda hatıram olsun göreceksiniz. E, anılar, aşığım, aşığım sana doyamıyorum, türbinlerde hala.
Anılar var. İnanılmaz. Aşığım. Evet. Evet.
Böyle bir aşkı hatıram olsun, armağan olsun sana bu şarkı.
Birazdan sahne alacaksınız siz de.
Aynen öyle, aynen.
Ee, kolay. İyi sahneler diyorum o zaman size.
Teşekkürler sunuyorum.
Buradan Türkiye ve Avrupa'daki sevenlerinize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Coşkun.
Öncelikle e, tüm Türkiye'nin buradaki vatandaşlarımızın Ramazan'ını can yürekten kutluyorum. Daha sonra da onlara saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Yıllardır bizleri e, alkışladıkları için, sevdikleri için ve en önemlisi de saygı duydukları için. Meşhur olmak kolay da saygı uyandırmak zordur.
Evet.
Onlar bize saygı ile e, bağlılar. E, çok teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyenlerimiz, Coşkun Sabah konserindeyiz. Yanımızda Stuttgart ve çevresinin Avrupa'nın tanınmış e, implant uzmanı, diş hekimi Taner Akgün var. E, onun da görüşlerini alacağız. Merhabalar Taner Bey, tekrar bir aradayız. Böyle bir akşamda.
Merhaba Adil Bey, teşekkür ederim. Çok güzel bir akşam. Evet, çok güzel geçiyor.
Evet, evet. Birazdan da e, sahne alacak Coşkun Sabah. Neler söyleyecek?
Evet.
Yıllardır herhalde dinlediğiniz e, sevilen sanatçılardan bir tanesi.
Ya şimdi evet, evet.
Tarzıyla, besteleriyle.
Ee, Coşkun Sabah bizim e, biz o şarkılarla büyüdük.
Evet.
Anılar, ondan sonra işte diğer şarkıları, e, romantik şarkıları.
Evet. Romantik.
Evet, e, çok mutluyum ve heyecanlıyım e, gerçekten. Evet.
E, aynı zamanda siz de kanun çalıyorsunuz. Ondan biraz bahsedelim. Önümüzdeki zamanlarda bir sürpriz olacak. E, açıklayalım mı birazdan?
Evet, o o o sürprizi bir türlü şey yapamadık.
Evet. Evet.
Evet, e, ama e, a- albüm e, değil de hani bir, bir parça bir parça çıkaralım diyoruz.
Evet, single olarak.
Single, kendi bestelerimiz var, kendi şeylerimiz, onları yavaş yavaş vakit buldukça e, onları evet çıkarmaya uğraşacağız ama yine de sürpriz olsun diyeyim ben bunu.
Her gece kederliyim, durmadan içiyorum. Sevda ektim kalbime, yalnızlık biçiyorum.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Gülden Altundaşar.
Gülten Hanım. Arkadaşlarınızla eğleniyorsunuz.
Evet.
Ee, gayet güzel bir ortam. Coşkun Sabah'ı yıllardır dinliyor musunuz?
Genç kızlık dönemimizin unutulmaz şarkılarıyla tabii.
Biraz. Evet. Evet. Evet, eğlenceli geçiyor mu bugün de?
Anılar çok güzel geçiyor.
Arkadaşlarınızla e, güzel bir ortamdasınız. İsterseniz görüntü yönetmenimiz de bir görüntülerinizi alsın. Bir el sallayalım isterseniz ekranlara. Evet.
Evet, söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Nerelisiniz bu arada, memleket neresi?
En zor soruyu sordunuz.
<laughs> Evet.
Ee, Karadeniz Ereğli, baba tarafı, anne tarafı Silifke Mersin, Karadeniz, Akdeniz, eşim Karslı.
Evet. Evet. Karışık, her yerde var Türk. Evet, her, her yöreden olmuş.
Yani her yeri var.
Evet.
Evet.
Buradan bir Türkiye'ye selam yollamak istediğiniz birileri varsa yollamak ister misiniz?
Bütün akrabalarıma, Kuşadası'na bilhassa, Kuşadası'na son otuz senedir yerleştik. Orada komşularıma, arkadaşlarıma, herkese çok çok selam söylüyorum.
Oldu. Merhabalar. Esma Hanım, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun, teşekkürler.
Yine bir aradayız. Güzel bir organizeli ev sahipliği yapıyorsunuz. Co- Misafirsiniz.
Misafir.
Evet. Coşkun Sabah'ı da severek dinliyor musunuz bu arada?
Evet, evet, çocukluğumuzdan beri.
Evet. Evet. Buradan yakınlarınız varsa Türkiye ekran aracıyla.
Herkese selamlar, öpüyorum.
Hoşçakalın. Siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Güzel bir gece.
Evet.
Sizi de burada görmek gerçekten gurur verici.
Evet. Sağ olun.
Esma Hanım'a da böyle bir salon için teşekkür ederiz.
Evet.
Benden uzak durma ne olur, bu kalbi sensiz taşıyamam. Artık benim olmasan bile seni görmeden yaşayamam. Yüzünü görmedim,
Azize Hanım, bugün Coşkun Sabah e, sahne alacak.
Evet, onun için.
Nasıl?
Onun için geldik.
Heyecanlı mısınız? Evet.
Evet, onun için geldik, görmeye geldik.
Evet, gayet güzel. Yıllardır da dinliyorsunuz herhalde.
Evet, tabii ki.
Nereden geliyorsunuz buraya?
Heilbronn'dan.
Heilbronn'dan, uzakta değilmiş buraya.
Hı hı. Evet.
Güzel.
<laughs>
Nerelisiniz bu arada?
Ben Zonguldaklıyım.
Zonguldak. Zonguldak'a da selam söylemek ister misiniz buradan?
Evet, öpüyorum herkesi.
Ekran. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Şeyma.
Şeyma Hanım.
Evet.
Bugün birazdan e, sahne alıyor Coşkun Sabah. Severek dinlediğiniz sanatçılardan birisi herhalde.
Aynen, yani on on bir yaşlarındaydık.
Evet.
Severek dinliyoruz.
Evet, gayet güzel.
Ee,
Ailenizle eğleniyorsunuz herhalde. Geldiniz. Kimler? Arkadaşlarınız.
arkadaş çevremiz, e, burada tanıştığımız hanımlar oldu. E, güzel geçiyor vakit.
Evet. Evet, nereden geliyorsunuz buraya?
Heilbronn, ben Heilbronn'da yaşıyorum.
Heilbronn uzaktan değilmiş. Nerelisiniz, memleket neresi?
Denizliliyim.
Denizli'ye bir selam yollamak ister misiniz?
Buradan selam yolluyorum Denizli'ye. Tüm sevdiklerime, buradaki aileme, herkese.
Merhabalar.
Merhabalar.
Sizleri tanıyabilir miyim?
Tabii benim adım Yunus, soyadım Odabaş.
Evet.
Heilbronn'danım.
Yunus Bey, nasıl, eğlenceli geçiyor mu?
Valla eğlenceli geçiyor. İşte o, o, organizeye yardımcı olmaya çalıştım ben de.
Evet.
Ee, Coşkun Sabah.
Coşkun Sabah'ı da severek dinliyor musunuz?
Coşkun Sabah benim e, okul zamanımda, e, lise zamanlarımda onun müzikleriyle çok dans ederdik kız arkadaşlarımızla.
Evet. Memleket neresi bu arada?
E, ben Trabzon kökenli Sakarya'da ikamet ediyorum.
Evet. Evet. Trabzon'a da bir selam yollamak ister misiniz Ekrem?
Tabii Trabzon'a ve Sakarya'ya selamlar göndermek istiyorum.
Hoşçakalın. Sevgili izleyenlerimiz, Avrupa'nın tanınmış seyircilerinden D J Hüseyin yanımızda. Merhaba dostum, nasılsın? Yıllar çabuk geçiyor. yirmi beş otuz yıla yakın bir dostluğumuz var bizim.
Ben Deniz D J Hüseyin Soygun.
Evet.
Benim Türkçe müzik dinlememe, e, Türkçe müziğe aşık olmama sebep olan zaten Coşkun Sabah.
Evet.
Çünkü Coşkun Sabah'tan önce ben hep yabancı müzik dinlerdim. Bu bir gerçek.
Evet.
İlk kez aşık oldum.
Evet.
İlk kez Coşkun Sabah'tan e, bir aşk şarkısı dinledim. E, Barış Manço'nun bir eseriydi. Onu söylüyordu. Ondan sonra dedim ki ya dedim, bizim Türkçe şarkılar ne kadar güzelmiş böyle. Ondan sonra bir Türkçe kaptırdım kendimi. Bir daha da o gün bugün aynen.
O gündür bugündür devam ediyorsun.
Bu özel gecede V I P taşıma organizasyonunu gerçekleştiren başarılı menajer, iş insanı Himmet Kılınç ve ortağı Murat Karadağ da Bizden Bize'nin konuğu oluyor.
Sevgili izleyenlerimiz, Coşkun Sabah konserindeyiz ama burada değerli dostum Ümmet Kılıç var. Münih'ten buraya kadar geldi. E, bu arada Murat Bey de var yanımızda. E, özellikle yaptığınız işten biraz Himmet Bey bahsedelim. Yıllarca siz menajerlik yaptınız, birçok sanatçının menajerlik konserler organize ettiniz. Şimdi de V I P servis, shuttle servis dediğimiz hizmette bulunuyorsunuz şeylere. Gelen e, sanatçılara, pop sanatçıları artık bir şekilde siz anlatabilir misiniz?
Adil Bey, ilk önce ben size çok teşekkür ederim. Ee, bugün sizle görüştüm.
Evet.
Ee, gerçekten burada bulunmaktan, Coşkun Sabah konserinde bulunmaktan keyif aldım.
Evet. Evet.
Biz Murat Bey Karadağ'la beraber ortak şirketimiz var. Kılınç Events'in sahibiyim. Beraber çalışıyoruz. Aynı zamanda biz Türkiye'den gelen misafirlerimizi, e, sanatçı dostlarımızı veya tiyatro ve iş adamlarımızı biz V I P servisi uyguluyoruz. Çünkü Türkiye'den artık buraya gelen misafirlerimiz aynı Türkiye'deki sistemden yararlanması için biz de evet, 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 evet
Evet. Evet. O konforu sağlamışsınız gördüğüm. Murat Bey, siz de bir şeyler söylemek ister misiniz?
Buraya gelen sanatçıları yani Türkiye'yi aratmamak açısından, yani buradaki rahatlığı, konforu sağlamak için yani biz de elimizden gele, geldiği kadar e, koşturuyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz kendilerine.
Evet. Yardımcı olun.
Sağ olsun, teşekkür ediyorum onlara da. E, buradan ayrıldıkları zaman gerçekten çok memnuniyetle ayrılıyorlar buradan. E, tekrardan tabii sonradan görüştüklerimiz oluyor, konuştuklarımız oluyor. Gelecekleri zaman yine de e, evet yine de bizi tercih edeceklerini söylüyorlar ki görüştüklerimiz de çok oldu bu konuda.
referans veriyorlar.
Sevgili izleyenlerimiz, konserde röportajlarımıza devam ediyoruz. Yanımızda iki değerli iş insanı var. Sizleri tanıyalım öncelikle.
Ben Sebahattin Atacan, burada Heilbronn'dayım, ikamet ediyoruz.
Evet. Evet.
Ben Haldun Samur, ben de Heilbronn'da ikamet ediyorum.
Evet. Bugünle ilgili, bu geceyle ilgili neler söyleyeceksiniz? Değerli sanatçımız Coşkun Sabah sahne aldı. Gerçekten siz de müzik, biraz önce sohbetimizde müzikle işte geçmişte de siz e, Sanatçılık da yapmışsınız.
Evet. Yapıyorduk, evet, bir eski iş var.
Şimdi iş insanısınız, iş adamısınız, başarılı bir iş insanı.
Evet, bir başka bir çizelgeye geçtik, yani müziği bıraktık dediğiniz gibi.
Evet. Evet, nasıl yıllardır dinlediğiniz bir sanatçı herhalde.
Tabii ki tabii ki yani sevilen, aynen aynen yani uzun yılların vazgeçilmez ismi, aynen yani yani büyüklerimizden olsun bizler olsun yani dinlediğimiz, tanıdığımız bir sanatçı.
Romantik parçaların vazgeçilmez ismi.
O yüzden dedik madem bizim buralara yakınlara gelmiş bize gidelim görelim dinleyelim dedik.
Evet. Evet. Sizden de mübarek Ramazan ayı bildiğiniz gibi bir Ramazan mesajı da alabilir miyiz?
Evet. Buradan e, tüm Müslüman aleminin, Türkiye'deki e, akrabalarımız, eşimiz, dostumuz, tüm milletin Ramazan'ın hayırlara vesile olmasını dilerim İnşallah.
Evet.
E, güzel günler geri gelir, harpler durur.
Evet, pandemi sürecinden de kurtuluruz.
Evet, aynen pandemi sürecinden kurtulduk derken bir de harp süreci başladı. İnşallah bütün kötülüklerden Ramazan'ın vesilesiyle de hayırlara vesile olur, kurtuluruz inşallah.
Evet. Bu arada sen de Gaziantep'e selam yollamak ister misin?
Gaziantep'e selamlar, saygılar.
Evet. Evet.
Tabii ülkemizin en güzel şehirlerinden bir tanesidir.
Sizlere de başarılar diliyorum. Siz gibi insanlar gerçekten çalışmalar yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Dediğimiz gibi inşallah görüşmek üzere yakın zamanlarda, dediğimiz gibi bekliyoruz.
Oldu. Buradan Türkiye'ye, her yere selamlar olsun.
Hı hı.
Selamlar olsun.
Selamlar olsun.
Hoşça kalın.